Çekeyim. Hadi bakalım. Bu da olmasa yarın tek çekerim.
Sen neredesin lan?
Ben shift basıyorum.
Ortadan mı gidiyorsun?
Shift basıyorum lan. Ben shift basıyorum. Güzel oluyor ya shift basınca ses kas. Oy.
Ah. Ne görecekler?
Anam ölmedi am. Dingili varmış adam.
Dingil mi? Ne dingili kral? Ne dingil? Ya abi abi ciddi olamazsın ya.
Ayakta kalan son oyun.
Siye git. Bakalım karşı tarafta neyimiz var? Kefenci elli iki var. Picasso var. Bizde ee, yani bizde o kadar değişik şey.
Arda Zazazam adını okuyamadım.
Arda <laughs> Masakuera diye biri var.
Arda Zivan mı?
Dark Raven var bizde. Oo.
Yok.
Bizim Arda vurdu ya. O ne lan?
O ne lan? My Little Pony baloncuklar gibi uçtu.
Yalnız var ya. Arkadaş. En azından bir Phantom'a güzel bir skin alma şansım olsa güzel olur ya. Keyifli olurdu.
Yeniden savaşa.
Bu ne oğlum ya? Ben ne alacağım ya?
Ben yorulmadım.
Eko'yum gene.
Ya siz?
Eko'yum ben. Eko, Eko. Eko Hasan.
Ben bir tane bir tane
Eko'da ne durum var? Allah Eko oynanıyor hala.
bir tane Ghost aldım.
Eko'nun durumu ne alemde?
Hadi. Çok iyi değil.
Hızlı hızlı.
İyi değil ha. O zaman iyileştirirler umarım.
Oynayan az.
Hmm, üzüldüm.
Yok.
Yani üzücü bir durum aslında yani bu.
O az. O az ya.
Gelmez mi bir buff ona?
Zannetmiyorum bu saatten sonra.
Ben bekleyeceğim oğlum. Eko'yum zaten anasını.
Ben de şey aldım. Susturucu tabancanın aldım.
Ne görecekler?
Abi yüz vurdum ya. yüz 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 ne ya? Allah rızası için ya.
Spike C'de düştü.
Aa kör oldum. Anam Phoenix kör etti seni.
Ben de oldum.
Ayakta kalan son oyun.
İşte seni kör etmiş olduğu için ben de kör olmuş oldum o. Sağ olsun.
Spike bende.
Arkanda da var. Arkadaş sağ olsun güzel kör etti orada.
Aa, headshot gibi ölmedi. Harika oldu.
Sağ olsun.
Oyun çok iyi ya. Headshot gibi ölmüyor. Ne düşünüyorsun?
Ney?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Bu mu?
Headshot gibi ölmüyor.
Şansa bak.
<laughs> Peki bir şey, biz hep aynı yerden mi gideceğiz abi? Yani neden burası değil de hep ora? Abi bu da geliyor ya. Ben aynı yere gidin ben.
Patron.
He, efendim.
Patron seni bir sunucuya davet ediyorum. Adına geldim.
<clears throat> Sıkıntı yok.
Benim arkadaş orada.
Hı hı. Sen de.
Odaya gel diyor da.
Biraz bekle şu maçtan maçı şey yapayım. Yapak.
Ka- Kaybedelim hazırlanma aşamasında.
Ananı öldüm. <laughs> Allah razı olsun.
O nereden utanıyor lan?
Oy.
O neymiş o lan?
Bak. Görüyor musun? Güzel, keyifli oluyor öyle Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Ah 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 ah.
Sen mi kaldın?
Ben değil la, ben değilim.
Öldüysen geç o D C'ye.
Ya ben öldüm de. Maçtan sonra geçsek olmuyor mu lan?
Davet aldım.
Beklemez mi arkadaş?
Bekler de şey olmaz ya. Ses yapmaz o çok.
Ya onun için demedim lan.
İstiyorsan geç çek. Daha dayı oynuyor ondan dedim.
Çünkü <laughs> abi. Ooo talla. Gözler gitti kardeşim. Oy.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ay. Oğlum bu ne ya? <laughs> Silah alamıyorum ya. Çıldıracağım. Silah alamıyorum. Silah da almak istemiyorum ya abi, var ya. O var ya, çıldıracağım ya. Var ya, çıldıracağım ya. Ne yap? Oo baba burası iyiydi.
Ağlamak yok.
Aha.
Buradan da çeviririz.
Ağlamak yok. Buradan da çeviririz diyor senin karakter herhalde. Allah.
Alt üstü sıfır yedik ne olacak?
Hmm, aynen. Ne olacak, buradan da çeviririz. Bak, Asaç geliyor.
Hasan böyle geliyor. Hoca geliyor.
Geliyor geliyor aynen. Kör atayım.
Gözlerini kapatalım.
Mal mısın?
Kör atmam iyi oldu.
Ne görecekler ki?
<laughs> Aldım adamı Allah'tan.
Dolduruyorum.
Bunu mu aldın yani? Gerçekten bununla mı geliyordun bana? Bize. Ha sen gerçek olamazsın değil mi kral? Valla dikkatli ol.
Manyak abi.
Dikkatli olun.
Gizlice bakmak yok.
<laughs> Gizlice bakmak yok.
Ben de siz satıyorum dedim.
Geliyor. Geliyor geliyor. Geldi. üç, iki.
Av başladı.
Üstten geliyor Talla.
Temiz.
Aldım mı helal? Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
O neymiş de öyle?
Bir düşman kaldı.
Patladı patladı.
Tek tabanca.
Hasan sen de patladın.
Biliyorum.
<laughs>
<laughs> Boş ver. Boş versene. <laughs> Al. Round'u aldık en azından.
Hazır. Resmen şov yaptı Reyna.
Kaçmam iyi oldu orada la Talha.
Şiddet dolu bir şov.
Ama orada ben saklandım gördün mü?
Gördün mü? Duydun mu? Reyna şov yaptı. Hem de şiddetli bir şov mu öyle bir şey söyledi senin karakter. <laughs> Bana söyledi onu la.
Değişik.
Senin karakter
Söylüyor değişik bir şeyler ya.
sende bir şey söyledi mi?
Yok bir şey demedim.
Slash N K diye biliyorum ama. Yan yandan çizgi var ya böyle yamuk şey.
Allah ben de bilmiyorum kanki.
Sesleri salıyor.
Hasan yani bize
Anladım anladım onu.
Ha, sıkıntı yok.
vurabilirim bu.
Ya senin ben anan avradını sikim ne o ya.
Oo, oh. Küfür.
Çok mu yapmış?
Arkada arkada fire.
Ya bir sus bir sus ya. Konuşmaya başladılar ha gene. Ya sabır. Konuşmaya başladılar ha. Anasını.
Bu ne lan? Bana bak saklanıyormuş orada.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Ya abi niye saklanıyorsun? Neden saklanıyorsun? Niye yani? Amacın ne orada kardeş? Talha arkana dikkat et. Arkana dikkat et. Sağdan fena geliyorlar. Fena geliyor hem de.
Bir düşman kaldı.
Helal, çok iyi sağda. Üstte olacaktı. Üstte aynen. Üstte geldi. İşte bu.
Ellerinden gelen bu muydu?
Sen o
Anlamadım.
<laughs> Ellerinden gelen bu muydu?
maçı terk et.
<laughs>
Arkadaş maçı terk etti Talha.
Hangisi?
Sence bak bakalım.
Maskul mu?
Maskar aynen.
Maskul.
Orada.
Küreği alacaksan al Talha.
Hasan odaya geçebileceğim mi lan? Odaya geçecek.
Şu an zor gibi Talha ya. Yani zor değil de aslında.
Atlatmadan mı?
Atmayayım ya şimdi bir şey, hani video çekerken atmayayım. Onun için dedim. Zor olduğundan değil yani Talha.
Bana güvenin.
Bundan değil ya, yanlış anlama yani.
Dur böyle.
Fena ses. Aynen kral. Aynen öyle ses yapın ki. Rahat rahat gidelim aynen. Aynen aynen. Öyle ses.
Bir koştum. Hasan şu kutunun arkasına pusu ya. Dikkat et. Şu kutunun arkasına pusabiliyor bile.
Geri zekalı.
Rakip öldürüldü.
Pusmamış bu sefer. <laughs>
Duvar kuruldu.
Gittim mi sandınız?
Senin karakter de bir acayip ya gerçekten.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Zavallının tekisi.
Kalktım alsan kaçtım geri geldim. <laughs>
<laughs> Senin karakter almak lazım lan, güzelmiş. Oyna, bir denemek lazım.
Sizin açma kapama tuşunuz yok.
Oha.
Ölmemeye dikkat edin.
Sizin açma kapama düğmeniz.
Bak ama
<laughs> Oğlum bu senin <laughs> Sen senin karakter manyak herhalde anladığım kadarıyla Allah.
Abi aman.
Kafayı yersin ya. <laughs> Kafayı yersin ya. Ben şurada bir ulti açacağım.
Tamam, bu onlara yeter.
Tamam. Bu onlara yeter. Yeterse tamam, sıkıntı yok.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Ya nasıl abi, nasıl ya? Sen var ya harbi sıkıntılısın. Adam var, dikkat et. İki kişi. Pompalı tala yakın girersen.
Ateşin söndü.
Aha, ateşin söndü. O da iyiymiş.
O neymiş oğlum?
Tala senin karakter <laughs> manyak ya.
Biri öldü.
Ateşin söndü falan ne ya? <laughs> Kafayı yersin ya. Arkaya dikkat seç.
Bir düşman kaldı.
Helal. Rushlayın bence, alırsınız. Alın oğlum, güven. Ya güven biraz kendine kralım. O da öyle. En sevdiğim ya. Phoenix'te var ya, en sevdiğim şey bu. Acayip sinir tilt eden bir şey var ya Talla. Aşırı tilt ediyor adamı var ya.
Aa bak, bu bana şeyi hatırlattı.
Neyi?
Bir keresinde şey yapmıştım.
Ney?
Ay neyse, anlatmayayım.
Ya abi yani nokta koyması biraz değişik değil mi? Neyse anlatmayacağım. Niye anlatmıyorsun kral ya? Talla. Burada mısın lan?
Kanka bir şey diyeceğim. Phoenix'in hani kör şeyi var ya. Dinliyor musunuz siz beni?
Burada.
He. Kardeş buyur.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Kanka uzaktan da kör alıyor mu mesela bu?
Bilmem. Denemedim. Hat şey hatırlamıyorum, bilmiyorum. Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen var ya harbi şeref yoksunusun kardeş. Şeref yoksunu bir arkadaş bulduk. Şeref yoksunu ya. Harbi şeref yoksunu ya.
Ananı sikeyim ya. <laughs> Oğlum hiç fark etmedim lan bombayı.
Küfretme. Küfretme. Aşırı şeref yoksun arkadaşlar, kusura bakmayın ama.
Yani ben böyle şeref yoksunu bir adam görmedim ya Talla ya. Yani abi adam pompalı alıyor ya.
Ortaya bakıyorum ben o zaman.
Sen buradasın değil mi Talla?
Oradayım, sesim geliyor mu?
Şey sen benimle kalsana bebeğim ya.
He he gel gel.
Ha.
Helal oğlum ya, ne diyorsun ya?
<laughs> Sage bakar mısın bana?
Bedir oğlum Bedir ya. Adam var.
Ananı sikeyim orospu çocuğu, korktum lan. Altıma sıçtım amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam vurdum ama.
Yaraydık.
Vurmamış mıydım o zaman?
Arka geliyor, duymuyor mu?
Arka arka. Hı.
Abi var ya şimdi sıkıntıdan sıkıntı üstüne sıkıntı basıyor arkadaş.
Kanka biriniz base'den çıkmasın tamam mı?
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Arkadan falan şey yaparlar. Kanka bana sal onu, bana sal, bana sal.
Söylemen yeterli kral, sıkıntı yok, salarız. Problem değil.
Kanka siz şey yapın. Biriniz base'de kalsın.
Ben buradayım, ben buradayım. Sıkıntı yok.
Tamam. Ben A'ya gidiyorum multi kullanarak.
Tamam.
Bu cross olmadı ya. Slash N K yaptım ama olmadı.
Allah Allah. Ara bir telefonun yanındaysa yazabilirsen güzel olur.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapılıyor diye.
Orta dolu şey A dolu gel.
Ya abi nasıl söylüyorum ben peki, pardon ama.
Dolduruyorum.
Abi yüz yedi vurdum lan Reyna'ya.
Spike A'da düştü.
Lan haydi helal.
Hedef yerde.
Helal.
Arkaya dikkat et Allah.
Ultim hazır. Bende.
Arkaya dikkat edin Sage.
Sakin oyna, sakin oyna, sakin oyna.
Adam vardı arkada, dikkatli olun.
Sakin oyna.
Ses geliyor da içeri girebilirsiniz o zaman. Zaten adam oradaysa. Zamanı var. Zamanınız var Talha.
Adam önümüzde la.
So, arkanıza kal.
Şeyden aynen soldan çıkacak Sage.
Koşun koşun.
O oranın solundan çıkacak.
Biriniz sola bakın, biriniz girin bence.
Aynen.
Alırsınız ya zaten.
Aha, aha arkada.
Oha gel hemen gel. Ha, doğru neyon ya. Doğru. Alırsınız ama bak kendinize güvenin. Gördün. Biriniz bakın, biriniz girin abi. Tala bakma, tala bakma. Bak. Ha işte bu.
Tamam.
Helal.
Helaliniz var.
Bakalım bu sefer nasıl olur?
Güzeldi Talla. Bu arada sen o adamı nasıl aldın oğlum?
Bana Vandal atar mısınız?
Ne bileyim, değişik bir tarama yaptım ama.
Neon arkadan geliyor da acaba burayı rushlasak nasıl olur acaba şurayı? Burayı. Çok mu saçma olur acaba?
Geliyor.
Yani siz bilirsiniz ama. Kafamıza göre bir deneyelim isterseniz.
Reynalarını durdurmalıyım.
Fark etmiyor.
Abi ben şeye gidiyorum ya, C'ye gidiyorum.
Hop tamam. Tamam.
Ya da siz biliyorsunuz. Ortaya bakayım ben.
Kör ahmaklar.
Hasan çok iyi ayak sesi verdim artık sen.
Biliyorum, ne yapayım. Şerefsiz hep buradan geliyor. Oğlum gelse.
Al.
Helal Talla.
Selam bay.
Seç burada, seç burada, arka var.
Sen aldın, ben de şeyini aldım. Adamın.
Abi arka arka var işte ya. Ananı sikeyim.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ha, spiker düştü.
Laf dinler misin? Talla geliyor.
Çekilin yolumdan.
Geliyor Talla. Abi bu ne ya?
Gittim mi sandınız?
Hı.
Göremeyeceksiniz.
Dikkat dikkat.
Azgat.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ananım. İşte bu.
Helal.
Helal Talla.
Helal lan.
Benden ötürü senden ötürü bir şeyler sallıyor havadan.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
<laughs> Senin karakter mi? Senin karakter mi
<laughs>
Harcamalarımızı kaybedeceğiz.
söylüyor onları?
Bitirelim.
İyiymiş.
Harcamadım mı? Hasan o zaman gel.
Ne?
Gel. Al. Ben operatör alacağım. Harcamadıklarınızı harcayın dedi. <laughs>
<laughs> Karakter mi? <laughs> Abi iyiymiş senin karakterde.
He.
Abi Beyzi bana bırakın.
Ben C'ye bakıyorum o zaman.
Tamam. Kafanı orada, orada sende, burası bende.
Zafer hayal.
Hadi kardeşim. Yap şu işi. Ney?
Lan vurdum ama hiç mi gitmemiş?
Ah kızdım ama.
Hasan arkam var.
Biliyorum. Şu an gitmek tehlikeli oraya. Siktir, açık değil. A'daymış. Dönelim A'ya. Sessizce gidiyorum. <laughs> Peki bu kadar sessiz olmak çok mu abartı acaba?
Keşke Rainbow'da da shift tuşunu alsayabilsek.
Hmm. Onda başka tuş.
Ayakta kalan son oyun.
Abi arka var ya.
Spike C'de düştü.
yüz üç vurdum Jet abi.
Oğlum C mi? Üf, nasıl C olur ya? Ben nasıl gideceğim şimdi?
Ses çıkarma Reyna.
O zaman öldürdü diyemem.
Yapacak bir şey yok ki, mecburum. Zaman var. Abi bir şey
Görüyorsun değil mi?
Evet Hasan benim operatör benim olabilir.
yani bir şey diyeceğim. E tamam, orada ses vermiş olabilirim de oradan oraya ses duyamaz herhalde yani. O kadar da değil yani.
Taraf değiştiriliyor.
Random basmıştır muhtemelen, duyduğunu düşünmüyorum.
Siktir et ya, bir şey olmaz.
Bilmiyorum Talla ya. Yani ses duyması mümkün mü bilemedim. Yani çok iyi bir kulaklığı olması lazım değil mi?
Ne diyebilir?
Yani Talla onu duyabilmesi için oradan oraya.
Bilmiyorum. Ya da random pick attı işte.
Ya ya oraya bakıyor diye. Bence tahminimce oradan geleceğimi düşündü. Oraya baktı öyle.
C'ye bakıyorum ben o zaman.
Kafana göre nasıl istersen. Dur size şey atayım.
<laughs> Ha, halter kaldırıyor Talha benimki.
Yüzleri kızarsın.
Evet, güzel.
<laughs> Burada.
Ne görecekler? Orada. Spike A'da düştü. Orada.
Öldüm ya.
Ananı avradını ya.
Fason pusma challenge.
Ben çok alıştım buna Talha'ya, ne yapacağım?
Amacı bu araya açıyorlar, gitmem lazım.
Phoenix düştü.
Götünden bunu
Adios.
geliyor geliyor. Yok gelmiyor. Kaçıyor geri. Bak abi.
Ayakta kalan
Ananı avradını ya.
Abi nasıl bir, bir şey diyeceğim de doksan yiyor benden, nasıl ölmüyor bu amına koyayım ya.
Anlamadım.
Vurmadınız mı siz?
Ne bileyim abi ya.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için canım.
Ben de pom ben de pompalı alacağım. O Reis var ya, Reis de herhalde. Reis beni sinir etti. Takımda da bir kişi eksik olmuyor iyiydi ya.
En güzelini ben aldım bak. Ben ne aldım bak, görüyor musun?
Oğlum iki kişi alıyorum ben, ne bileyim, bilemedim yani.
Bak ben ne aldım bak.
<laughs> Allah rızası için. Cidden mi? Outlaw mı? Ciddi ol.
Tabii ki.
Olamazsın değil mi sen?
Evet. Hatta yanımda da Arda Zıvan da şey almış. Bardak.
Arda Zıvan da ne ya?
Gözlerini kapatın.
Ya nasıl? Kör olmadı. Nasıl kör olmadı o? İlginç bir durum gerçekten Talha.
Silindi.
Alırsınız ya siz de. Talha dikkatli ol. O kuruyor, kuruyor. B.
Spike yerleştirildi.
Abi nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
O neymiş öyle?
Yani gerçekten
Ananı sikeyim senin be. Pezevenk nasıl zıplıyor bir de.
Pompalı almış ipini.
Ne
şu çocuğun.
Rainbow olsa ne güzel karakterleri banladıydık bak.
biçim oynuyor oğlum bunlar ya?
Ha.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Ne? Al.
Zaten fazla uzak kaldım.
Rainbow olsa karakteri ne güzel banladıydık diyor.
Bu işi çabuk bitirelim. Ultim hazır.
Ultim hazır benim. Bir şeyler deneyeceğiz artık.
Dört dört dört.
He aynen aynen. Aa, şeyi de boş bırakın ki kimse oynamasın değil mi? Gelmez, şey yapmasın buraya. Allah'ım ya sabır ya.
Oraya mı? Oraya gidelim.
Hmm. Ya senin için sen, sen de sana demedim Talha, yanlış anlama.
Zafer hayattır.
Olsun. Benim gidesim geldi.
Allah'ım ya sabır, sen neye gidiyorsun oğlum?
Hey.
Titriyecekler.
Nerede info?
Muhtemelen Sino'ya geliyor bu sessiz.
C.
Arda'nın oraya.
Ha siktir ya pezevenk.
Göremeyeceksiniz.
Arda'nın orada.
Vay.
Buradan gelecek de ben bekleyeceğim. Ulti gidecek ama yapacağım bir şey yok. Hadi gel.
Info var mı? Ay Tala. Yok. Gelin.
Spike yerleştirildi.
Ya tarafa mı kurdular gerçekten?
Ay senden mi? Sen miydin ya? Ben seni beklemiyordum anasını satayım hiç.
Ya tarafa ne?
Ulti kullan Reyna.
Ultim var. Açık şu an tamam.
Var ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ama oynayabilirsen işte. Dıkşın dıkşın. Ananı avradını.
Vay amma.
Bazen çok korkarak oynuyorum ya.
Tam bir orospu çocukları da neyse.
Biraz daha çaba sarf edersek alırız bunları.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Oh. Çok pis şey yapıyor ya. Şerefsiz nereden geleceğimi biliyor namussuz. Namussuz. Bunu atak mı acaba ya? Video olsun en azından.
Onları püskürtelim.
Biraz en azından kill alsaydık <laughs> şöyle iyiydi. Biraz da rush oynayak.
Gözlerini kapatalım. Rakip öldü.
Anasını satayım. Anasını iş.
Ne görecekler ki?
Ben de.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Abi nasıl ya? <laughs> Pardon bir şey diyeceğim. Tek ben mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tala.
Abi bu ne ya?
Geçmiş olsun.
Of.
Tala geliyorlar.
Evet.
Yılan gibi geliyor bir de pezevenk.
Bok yedim o.
Sessiz, sessiz ol, sessiz ol. Anam. Arkadaşlar biraz lütfen seri oynayalım.
Neyse hızlı oluyor.
Kanka.
Kendinize güvenin.
Maç hızlı.
Yaparsınız.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey
Relax baba, relax relax.
Abi relax diyorsun da oynayamıyorsun kardeşim.
kesin değil.
Nasıl olacak bu relax iş?
Ultim var abi, ben o zaman A'dan giriyorum.
Biraz kan alacağız.
Kendine güven. Yaparsın.
O zaman ben de pompalı alıyorum. Başladı.
<laughs> Başladı mı iğrençlik?
Benim de canım sıkıldı. Ben de pompalı oynayayım ben.
İğrençlik başladı diyorsun ha.
Silahta, silahta zevk yok. Biraz pompalı oynuyorum.
Diyorsun ki ben
Sen sen ortaya direkt bak.
Ben bir
info çakın da ona göre şey yapayım.
Şurada ul- ulti kullanacağım.
Info. Info oğlum, bir info çakın ki anlayayım neresi olduğunu bileyim.
evet, pompalı bir boka yaramıyormuş. Öğrenmiş olduk. Ölür müyüz? Evet, pompalı bir boka yaramıyormuş.
Of abi bu ne?
Anlamış olduk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Delireceğim.
Ne görecekler ki?
Gördü seni. Phoenix.
Biliyorum.
Abo.
Allah'ım gözlerim bu ne?
Hasan kendine bir göz.
Kör oldum, kör oldum. <laughs>
Hemen.
Abi bu neydi abi?
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Ya ne zayıfı ya. Bizi ebemize kaydedersen zayıf diyorsun ya.
Hayran operatör alacak para çıkmış. Operatör oynamaz o.
Vay be, adam operatör alıyor bro.
Sen düşün bak ne kadar zenginim. elli elli param var.
Ay ya. Ya zenginin ne hali başka. Zengin olunca böyle oluyor herhalde. <laughs> Opo çekiyorsun direkt. Ses kasak. Öyle davranak. Ses yok ama. Çok güzelsin Talla.
Oha oğlum.
Çok güzelsin Tallacığım. Gel gel sessiz gidelim. Alırız bunları. Kendine güven.
Aynen.
Şşş. Kokularını alabiliyorum.
Gittim mi sandınız?
Zavallı. Ultim hazır. Gözlerini kapatalım. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
<laughs> Oğlum ne oldu? <laughs> Abi orada mermi bitti pompalının var ya. <laughs> İşte bu.
Rakip kendinde görünüyor.
Ama bu sefer orayı denemezler, haberiniz olsun.
Başka şeyler anlatıyor.
Aynı yere gelmezler.
Aynı taktiği mi yapsak lan? Aynı taktiği mi yapsak?
Çok sıkıntı olur ya ama gene bir deneyelim istersen. Ama bu sefer biraz geç gidelim daha iyi olur. Belki gelmeyeceğimizi düşündürüp.
Kanka bak şurada pusayım ben. Pik atayım buradan.
Tamam. Tamam.
Sen de oralarda falan bekle.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Bekleyeceğiz çaresiz.
Tırnağım düştü ya. Of.
Ne? Tırnağım düştü off mu?
Of kıyamam ya.
Şey üf mü? Tırnağım düştü diyor. Tala.
Çıkma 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 çıkma. Bırak bırak çıkma çıkma.
Bakayım bir dakika dur, ses var mı? Ses yok.
Aynen şimdi tak diye çıkacaklar.
Sessiz davranıyorlar var ya. Tamam basıyorlar abi. Dikkatli ol ama. Dikkat. Aha şeyde.
Ya pustum mu gerçekten buraya? Bir ya.
Ne görecekler ki?
Gel basak.
Spike yerleştirildi. Titriyecekler. Kör ahmaklar. Orada.
Solunda yattı adam.
Ya abi bir şey diyeceğim, bu op ne ya?
Ayakta kalan son oyun.
Sinirim bozdu arkadaş.
Solunda görmüyor.
Sol sol dikkatli ol ha. Büyük ihtimalle saklanmış olabilir, dikkatli ol.
Solda da var.
Üf, zaman da var anasını ya. Ama gördün.
Sağda abi.
Oraya gitmiş o zaman. Tamam. Dikkatli ol. Zamanın yok.
Bir düşman kaldı.
Bas bas alırsın.
Açıyor.
Git koş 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 koş. Koş çabuk koş.
Yok bitti bitti patladı.
La patla diğer taraf orada
Tek tabanca.
Patladı patladı.
site'daydı. Ananı avradını ya.
Kanka yapacak bir şey yok ya.
Puh.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Senlik değil ama gerçekten kafasına tüküren bunların ya.
Son sayı.
Allah Allah avuçlarım kaşınıyor diyor.
Şey küreği bana sal.
O işte karşınıza karşıya kanka.
<laughs> Avuçlarım kaşınıyor diyor.
Kanka Reyna istek at da diğer maçta oynayalım. Gerisi yine.
Ee, belki yarın duruma göre.
Ne yarın lan?
Sen kime sesleniyorsun?
Şimdi oynamayacağım yani çünkü. Bunun için.
Ben oynayacağım baba.
Attım, sonra istersen oynarız.
Reyna sen tamam kör at da ben şuraya geçeceğim.
Söyle. Tamam.
Gözlerini kapatalım.
Geçti.
Orada.
Kızdım ama.
Ne görecekler?
Ben oradan gidersem ağzıma tükürsünler. Arkalayacağım anasını satayım.
Amına kodum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Demek ki arkalamak her zaman işe yaramıyormuş.
Spike A'da düştü.
Sağlık olsun, güzel maçtı gene de.
Saldıranlar kazandı.
Vallahi.
Kendinize iyi bakın.